Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hayatta kalmada Minecraft oynayacağız. Evet, başlayalım. Bir adada doğduk. Evet. Birazcık ağaç bulmamız gerekiyor. İlk olarak. Galiba ağaç yok. Ağaç yok. Şurada yüzelim. Okyanusun ortasında geldik. Burada zor geçineceğiz. İlk olarak evet. Kumları bir toplayalım. Kumları topluyoruz. Kumlarla birlikte bir duvar yapacağız. Duvarların üstüne tavan yapacağız. Öyle ilk evimizi yapmış olacağız. Evet. <clears throat> Kum kazmaya devam edelim. Arkadaşlar bu arada yeni bölüm için like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sanırım bu kadar kum yeter. Bir de şunu kazalım. Şimdi yüzelim. Bir dakika, orada bir yapı var. Yapı görüyorum burada. Bir tane antik yapı var gibi. Burayı sonraki bölümlerde bakabiliriz. Duvarımızı şey yapalım. Buraya yapalım. Buraya yapalım duvarımızı. Kumlar yetmedi. <clears throat> Galiba çok zor geçineceğiz. Şeker kamışlarını alalım, belki sonra işimize yarar. Bir tane bırakalım, böyle büyüsün bu burada. Devam edelim. Tamam. Şu kumları da toplayalım. Kumları toplayalım, devam edelim. Arkadaşlar şimdi birazcık da toprak toplayalım. Evimizin çatısını yapalım. Arkadaşlar yanlış dedim, ben toprak değil çimendi bu. Ne olarak geliyor toprak? Arkadaşlar şimdi tavanı bitirmeye çalışacağım. Ay, yanlışlıkla şey yaptım.
Arkadaşlar bugünkü bölümümüz bu kadar. İkinci bölümde devam edeceğiz.